Failatün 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 failün. Olmamıştı dil firakı yar ile nalan henüz. Seyri gülzar etmemişti gayr ile canan henüz. Lali abi yar ile ben başka türlü mest idim. Hane-i dil olmamıştı külbe-i ahzan henüz. Şu harabe zarı dilde vardı bünyadı visal. Olmamıştı hiç bu denli gönlümüz viran henüz. Ayrılık camından içtim de uyandım bir gece. Ah gönül kuyunda ah bir derbeder sekran henüz. Ağladım hicrinle ama olmadı bir faydası. Dudu ahım var ki cana sönmemiş niran henüz. Sahneyi alemde şensin guşeyi uzlette ben. Andeli bağlar demadem gül değil handan henüz. Kıl kerem cana zevali bendene gel bir gece. Hasretinle düştüğüm hal olmadı destan henüz.